Bunlar anons sistemi falan yok mu ya? Anons sistemi var mı içeride? Var değil mi? He. Camiden.
Ey bizi nimetleriyle perverde eden Sultanımız! Bize yedirmiş olduğun bu nimetlerin asıllarını ve menbalarını cennet-u alada nasip eyle. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. En kısa zamanda buradaki misafir bulunan Suriyeli kardeşlerimizi ülkelerdeki huzursuzluk kalkarak evlerinde aileleriyle beraber huzur içerisinde yemek yemeyi, bayram etmeyi nasip eyle.
Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir. Peygamber Efendimiz'in hadisine göre, hadis-i şerifine göre biz rahatsız olduk tabii ki. Bundan dolayı elimizde imkanlarımız neyse onunla kardeşlerimize bir günde olsa bir beraber olalım, bir sevinç yaşatalım diye düşündük. Karınca kararınca bir şey yapmaya çalıştık.
Başbakana, hep bu hizmetlere Allah razı olsun. Allah sizden çok razı olsun. Vallahi bayramımız bayram timinde. Her taraf, her akrabamız bir tarafta. Ha? Çok yani şimdi namaz kıldık, ağıttan geçirdik. Bayram timinde bize. Allah kimseye vermesin bu felaketi. Evimiz, yurdumuz, hepimiz harap oldu.
Osmaniye'de Suriyeli misafirlerimizi ağırladığımız kampımızda birlikteyiz. OGİAD ve OSAT olaraktan bu misafirperver, bu misafir arkadaşlarımızla birlikte olmak istedik ve burada kurbanımızı kestik. Ve inşallah az sonra da Suriye'nin yöresel yemeği olan karayahni yemeğini birlikte yiyerek bu güzel günde kardeşlerimizi yalnız bırakmak istemedik.
Osmaniye ilimizde 8143 tane Suriye'den gelen kardeşimizi misafir ediyoruz. Ülke insanı olarak, hükümetimiz olarak kucağımızı açtık, bağrımızı açtık. Bu kardeşlerimize insani görevimizi yerine getiriyoruz. İçeride kardeşlerimizin bir kısmıyla bayramlaşma imkanı bulduk. Yani onları burada mahzun bırakmama adına bugün buradayız.
Abi bu bizim mutlu günümüzde olur. Düğünümüzde, Allahümme salli aleyhi ve sellem, bayramımızda bir şenlik var, bir yere gideceğiz. Derler buyurun deyin, geçin. Tatlı günümüzde yani hayatımıza inşallah da Suriye'ye gittiğiniz zaman orada da bu yahnımızı yerik. Buyurun siz de Türkiye'den de gelin buyurun, orada da yiyek bir yahnımız Suriye'mizde.